Merhabalar dostlarım. Bugün Devle Kraliçe kombosunu yapacağız. Burada çok etkili olduğunu size göstereceğim şimdi, bakın. Hemen oyun başını ben başlıyorum seri olarak. Karşının hamle yapmasını istemiyorum ve beni durdurmaya çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi çok rahat bir bir taçı alabiliyoruz. Siz de bu taktiği deneyerek çok rahat üst kupalara gidebilirsiniz. Bu ikili komboyu gerçekten durdurmak çok zor. Eğer rakibin büyük bir büyüsü yoksa gerçekten sıkıntılı. Gördüğünüz gibi oyun bitmek üzere. Tek komboda bitiriyordum az kalsın hatta, gördüğünüz üzere. Şimdi birazcık defans yapacağım. Rakibim beraberlik getireceğim. Sonra da kazanmayı düşünüyorum maçta. Mega Şövalye'yi şöyle çekelim. Biraz safa yatalım çünkü rakibin elini gördük yani artık. Neler var neler yok. Bizi zorlayacak yine kraliçesi bizde de var. Gerçekten kraliçe diğer kartlara göre bence çok iyi. Çünkü durdurulmuyor, görünmezliği var. Hem de beş iksir yani. Bence ya iksir maliyeti yükselmeli ya da hasarı falan düşürülmeli. Bana kalırsa. Şu an tekrardan yine bir dev ve kraliçe kombosuyla bitirebiliriz bu maçı. Göstermek amaçlı bilerek geriye düşüyorum şu an. Tekrardan bir saldırı yapacağım ve kazanacağım. Çünkü gerçekten bu bölümde izledim birkaç tane üst ligi üstte oynayan oyuncuları, böyle otuz beş kırk galibiyeti çok seviyorlar devle kraliçeyi kombolamayı. Şu an devimi atıyorum arkadaşlar. Arkasına da hemen kraliçe kombosunu bırakacağım şimdi kraliçeyi. Gördüğünüz gibi kraliçeyi de atıyorum. Ve bu maç bizde galiba artık. Çünkü gerçekten çok güçlü. Şimdi bir de görünmezliğini bastım mı gördüğünüz üzere direkt kuleye odaklandı ve rahat bir galibiyet aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.